Vallahi iyi geçiniyor olsun, idare ediyoruz biraz da. Eski kışlar yok, eski kışlar kar bir metre yağıyordu.
Hmm.
Bu evden çıktığımız zaman tünel eşip çıkıyordu. Şimdi kar ne gelir? beş santim, on santim halen diyoruz kar yağdı. Ve hayvancılık yapıyoruz. Ben kendim arıcılık da yapıyorum. Yazın arıcılık yapıyorum. Kışın da işte hayvanla uğraşıyoruz. Öyle geçinip gidiyoruz. Bu arabamız işte e, gece gündüz böyle üstünü kapatıyoruz donmasın diye. iki üç günde de bir çalışıyor. Şehre gidersek çalışıyoruz, zor bela ısınıp çalışıyor yani. Böyle üstünü kapatıyoruz. Garajımız yok. Garaj olsa daha iyi olur. Ha işte böyle bu imkanlarla idare ediyoruz. Ay, zavallı hayvan. İçeri geliyor. Uuu, seni dövmüşler mi?
<laughs>
<laughs>
Merhaba.
Bu var ya küçük gibi böyle.
Ne haber?
Anneleri öldü, biz bunları sütle besledik, büyüttüm. Şimdi alışmış. Gelip kapıyı var ya şöyle açıyor. Mandala basıyor, kapıyı açıyor.
Hmm.
Hayvan sevildiğini biliyor yani, sevdiğini mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Vay seni yaramaz. Sen nasıl donmuş? Belki çalışmaz da. Donmuş, hiç çalışmaz. Mümkün yok. Bakıyor hemen şey olur.
Tamamen donmuş mu? Evet.
Baksana hiç çeviremiyor. Yemini samanı vereceğiz. Şu anda daha saati değil.
Geçim kaynağımız hayvancılık. Vallahi bu ineklerimiz geçen sene hiçbir tanesi doğmadı. Şu anda yani bir, bir yıl zarar etmiş oluyoruz. Bu sene de dört tanesi hamile. Daha doğmadılar.
Bütün gelir kaynağınız bunlar.
Gelir kaynağımız budur. Bir sene doğmadı mı o sene zarar. Mesela altı tane ineğim vardı. Altısı doğsaydı altı tane dana. Elə dörder milyardan yirmi otuz milyar zarar etmiş gibi oluyoruz yani. Hmm. Cepten gitmiş oluyor. Biraz ürküyorlar.
Vallahi gördüğünüz gibi buzlar dökülmüş çatılarda. Kış geldi işte. Tam mevsim değil zaten kışın.
Şey yapıyorlar. Eldiven giymiş, eldivenle atıyor. <laughs> Ay bana doğru gel. Be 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 le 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 le. Bak.
Ama
Basanı da vuruyor. Git eldivenleri giy gel. Amca vurma lan. Açacağım.
İneklere bakıyoruz. İnekler varsa işte kısırmar olursa millet bakıyor. O da yem pahalı. Ee, bir e, yem o yüz on beş lira çıkmış elli kilo. Kimi günde dokuz tane yem veriyor malı. Yani besici mala yetmez. Zor. İneğe bakıyorsun, inek de zor. Saman tonu bir milyar. E, yem tanesi yüz on beş lira, yüz yirmi lira. Bu da var. Durumlar mağul. Biraz durumlar kötü.
Hayvancılık ne durumda?
Köyüm şu anda sessizdir. Durumu iyidir. İşte malla uğraşan çok. Burada besicilik mal fazla köyde yok. Damazlık mal var. Damazlık mal çok. Yani koyun var, inek var. E, besici iki kişi falan var. Yani fazla mal besiye koyan yok.